Kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Onu annesine babasına şefaat eylesin. Takdir ilahidir. Rabbim annesine babasına en yakınlarına sabır cemil, ecir cezil ihsan eylesin. Rabbim uzaktan yakından gelen bütün kardeşlerimizin niyetlerini, hayırlarını, dualarını kabul eylesin.
Uydum önümdeki hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.